Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'i bitirmeye çalışıyorum. Şimdi susarsak bu suyu içeceğim. Dondum bu arada. Yani A S M R çekeceğim bir de short videosu da. Short video çekeceğim bugün de. Bu suyu bitireceğim yani. Play diyelim. Ben pratik modda bitireceğiz. Ondan sonra easy, normal, hard, extreme kal ile ilerleyeceğiz. İlk önce ama pratik ilerleyeceğiz. Pratik, easy, normal, hard, extreme diye ilerleyeceğiz. Ondan sonra yani istediğimiz zorluk. Bu arada yorumlar challenge yazın. Like ve abone olmayı da unutmayın. Oyundan challenge de yapacağım. Ne challenge'ı düşünüyorum biliyor musunuz? Granny'nin arabayla kaçma, tüm eşyalarını getirmek. Şu an bu bitirme videosu. Ay bu yok. Çok susarsam yani A S M çok susarsam su biterse A S M R'e gelemez. Alıyorum telefonu elime de başlıyor. İlkten çok kasıyor, ondan sonra bize artık düzeni başlıyor. Ama sadece benimkinde öyle. Şu an gitmiyor. Bak burası kastı. Dondum. Ben de dondum ya. Ya bu ne? Buna sinirleniyorum ben ya. Kayıt kendine gel. Kayıt kendine gel. Vallahi kayıt kendine gel. Ben bu kadar kasmayı görmedim. Mobizencim. Heh, telefon değiştireceğim artık. Telefon değiştirme zamanı geldi bence. Heh, kendine gelmeye başladı. Dur, odamda bir şey var mıydı doğduğum odada? Kastığı için görmedi, göremedim. Yokmuş. Geç söyledim ya. Kasmasın da göreriz biz. <clears throat> Granny altı falan da oynayacağım yani. Onun videoları da gelecek.
Granny dört, Granny beş ve Granny altıda Impossible Mod var. Ama onları da oynayacağım. Granny dört ve Granny beş zor olur. Granny altı saçma oyun. Çekin, arkadaşlarınız da görsün. YouTuber kanalınız varsa. Yani saçma oyun mudur? Çektiyseniz de yani ne yapayım yani? Chain Cutter. Hadi alalım. Bak. Şurada adı yazıyor zaten. Ben ama orada yazmadan okudum. Bu kanalizasyon için de lazım. Kanalizasyon kaçışı için. Yani her yere kesebilirsiniz bunları. Kesilecek yerleri. Ya lazım olanlar yerleri çünkü. Granny'yi kesemiyorsunuz. Dondu yine. Oyun dondu. Ne kayıttayken bu kadar oyunlar kasıyor ya bende. Hiç kimse de kasmıyor bak. Squid Game. Yakında ee, canlı yayın şeyim konuşamıyorum ben. Bay bay gidiyorum. Şaka şaka. Şimdi canlı yayını özelliğim açılana kadar canlı yayın gelemez. Çünkü abonem yetmiyor. elli abone de açılmayabilir. O kanalınıza bağlı. Şu an zaten ben canlı ben canlı yayında değilim abi. Can, bu arada çocuklar sesi gelirse canlı yayında ve yüzünü görürlerse canlı yayın özelliğiniz kapalı çocuklar. Ben çocuğum öyle yapacağım. Sessiz de olun çocuklar. Öyle olacak. Heymiş. Zaten biliyoruz ama İngilizcesini. Çünkü İngilizce dersiyle öğrendik bunu. Şimdi gidiyoruz yukarıya. En, en üst kata gidiyoruz. Ve o tatlılı yeri kırıyoruz.
Oyun biraz daha kasıyor. Çünkü bu benim telefonum yüzünden. Ya abi yürümüyor ki, kasıyor oyun işte. Bu yüzden işte. Aha. Please. Hadi. Please gibi oldu mu? Biliyordum. Aa dur dur. Tek çekişle şu kamerayı kırayım. Dur ya. Kamerayı kırayım abim, dur. Sırtım çıtladı bu arada. Duyduysanız. Hadi bu artık. Bay bay. Sen de bay bay. Tatlıyı bile götüreceğim bu arada o challenge'da. Challenge yazın yani yorumlara. Ama ilk önce tabii ki ben seçiyorum. Ondan sonra sizinkileri yapacağım. Granny'nin arabayla kaçışı ile tüm eşyalarını götürmek. Güzel bir challenge değil mi? Granny. Ama alınacak eşyalar. Elimize alamadığımız eşyaları götüremeyiz. Kastı oyun yine. Ay. Videom çok kasmayla oyunu bitiriyorum arkadaşlar yani. Öyle bir şu an şu an video challenge'a gö challenge'a döndü biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz. Kasmayla bitiriyorum bir de. Bu arada challenge'larım neyle biliyorsun? Pratik mod ile bitireceğim challenge'ları. Yorumları challenge yazın abim. Yorumları açıyorum bak şimdi. Video ayarlarını yapıyorum YouTube'dan. Bir baktık yorumları kapatıyor. Videoyu düzenliyorum. Açıyorum. Ondan sonra oluyor yani. Ne oluyor? Ya ben bir şey mi düşürdüm?
Bu da benim ilgili. Bir milyon aboneye falan ulaşayım, ne olacak bana? Kamera alacağım artık. Bilgisayardan da video gelebilir. Alkış. Alkış! Güzel. Güzel. Kanalizasyon şeyi çıktı. Dur. Durun. Kasma yeri denemedim böyle ya. Öyle yaptım ya. Bak hala olmuyor. Atıyor seni aşağıya. Ana. Buna çıldırırım he. Düşmedi ki. Düşmedi ki. Kasmayı göremedim ben. Siz gördünüz mü? Yorumlara yazın. Düşmemiş. Karnım guruldadı arkadaşlar. Ya düşmüyor ki. Bu adam kesin sakar he. Heh, sonunda ya. Bu adam sakar ya. Bebekler izliyorsa izlemesin bir de. Bu videoyu ne neyse izlesinler ya. İzlesinler izlesinler tamam. Bebek konularda. Anlamazlar. Ya git. Ya nesi ya? Ses geliyor. Anne ben video çekiyorum. Karnım guruldu ya. Aynada benim görün. Dur ekranı büyüteceğim. Nasıl? Güzel görünüyor mu ekranım? Arkadaşlar güzel görünüyor mu ekran? Yorumlara yazın.
Şimdi oraya niye atıyorsun Sakar? Bu adam kesin Sakar'e. Sakarça fırlatıyor adam ya. Arkadaşlar, istediğiniz şey, şu şeyi şu buraya koyuyorum, oynanıyor. Şimdi oynanıyor. Peki bu şeyi eğilme yerine koysam ne olur? Rahatsız edici bir video olurmuş. Benim için rahatsız edici. Şimdi şöyle yapayım. Neyse, oluyor. Şimdi. Şimdi şurada kod buldum. Kapının ilk parçasını açıyorum ya. Daha yeni parça buldum. Daha yeni kapı parçası buldum. Bu arada ben kitap bulmuştum. Ben o kitabı niye unuttum ya? Ben bir ya da demiyorum çünkü ayıp. Belki telif bile yeriz. Telif yemek istemiyorum ben. Canlı yayında sinirlenmek de yok. Canlı yayın özelliğiniz kapanır sanırım. Öyle biliyorum. Canlı yayın kapanmış şeylerin yani. Okul formamlıyım bir de. Dur, burada kaç yazıyor? bin dokuz yüz yirmi altı. Ahmet Emin Yalman bin dokuz yüz yirmi altıda mı çıktı? Ben yoktum. Bizim aile yoktu. Atatürk de yaşıyordu. Atatürk'ün ölümü bin, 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 bin dokuz yüz otuz sekiz sanırım. Doğduğu günde, doğduğu günde bin sekiz yüz seksen bir. Adam yok yani. Aa, burada da eşya varmış.
Weapon Key lazım yine ama. Ya niye ben bunu bayağı büyütmüşüm? Bilmiyorum. Biraz küçülttüm. Ha, lazım değilsin. Hmm. Araba parçası demek. Tamponu düşürdük. Burada sadece Handwheel mi çıkıyordu arkadaşlar? Sanırım çıkmıyor sadece. Kayıt YouTube'da. YouTube'a kaydedeceğim yani. YouTube'da olacak yani artık. Aa, aa. Neyse ben o anahtarı düş düşürene kadar ben şu weapon'ı açayım. Dur dur. Bu ölüyor mu? Ölmüyor. Ya yapma abi ya. Heh. Ben tornavidayı düşüreceğim. Anahtarı düşürecek kesin şimdi. Düşürdü. Sesi bana geldi. Hı hı. Düşmüş evet. Doğru. Ses. Huhu. Bu arada susadım ha. Dur. Sen düş bakayım. Sen de gel bakayım babana.
Yine kasmaya başladı. Şurada bir şey var mı? Şurada. Vallahi şurada bir şey var mı? Hmm. Araba için bir parça buldum. Büyük müyüm bu arada? Evet, bundan büyüğüm. Çünkü küçüğüz. Biz çocuk muyuz bu arada arkadaşlar? Günün çocukları mı kaçırıyor? Dur, orada kaldı. Aa, yok kalmamış. Aa, ses çıkmıyor. Heh. Çıktı sonunda. İnşallah ölmem. O oyuna keşke hızlı koşma da gelse. Bu lazım değil artık. Kesme şeyleri çıkmasın lazım değil. İnşallah değilsindir oh. Şimdi challenge yapacağız. Hadi O P T P T karamela. Bir daha O O P T P T karamela sepeti terazi lastik cimlastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik bitlendik dik dik dik. Allah rahmetine gittik abi. Bu da ölüyor. Çiu! Ay, bu kalmış durun. Çiu! Hadi kayıt yirmi bir dakika oldu ara. Kesin oyun bitmeyecek. Kayıt otuz dakika falan da olacak galiba. Şarjım da on bir.
Zaten bitiremedik. Başlığı koyarım zaten. Granny'yi bitirmeye çalışıyorum. Olmadı fail yazacağım. Adır bu arada biz Tornavida'yı niye kullanmıyoruz? Durun. Alayım şunu. Alayım. Bilgisayarda oynamak daha kolay ama ya. Bilgisayardan da oynuyorum arkadaşlar. Bir de suyun sesini bilmeyen yoktur. Oynayanlar sadece. İzleyenler de var. Ee, yeniden spamlandı. Bir daha düşürelim. Sesi çıkmadı. Bunun sesini bilmeyen yoktur kesin. Şarjım ona geldi. Arkadaşlar bitiremedik. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bay bay. Bay bay.